Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kişileştirme, konuşturma, benzetme, abartma ya örnekler verip konu anlatımı yapacağım. Hadi başlayalım. Kişileştirme. İnsan dışındaki varlıklara insana ait özellik verme denir buna. Örneğin, kaldırım bugün çok mutluydu. Mutluluk insana ait bir özelliktir arkadaşlarım. Kaldırım nasıl mutlu olsun, nasıl olsa cansız bir varlık. Hadi konuşturmaya geçelim. Konuşturma. İnsan dışındaki varlıklara, hayvanlara, cansız varlıklara konuşma özelliği verme. Örneğin güneş yeter diye bağırdı. Güneşe konuşma özelliği vermiştir. Evet arkadaşlar, güneş nasıl konuşsun? Yeter diye bağırmış artık güneş. Burada da ona konuşma özelliği vermiştir. Benzetme. Bir varlığı başka bir varlığa benzetme. Örneğin, balonum aynı bir topu andırıyor. Balon topa benzetilmiştir. Benzetme ile ilgili başka bir örnek vermek istesek, güneş aynı bir hırçın alev topuna benziyordu. Burada da benzetme yapılmıştır. Güneşi hırçın bir alev topuna benzetilmiştir. Hadi abartmaya geçelim. Abartma. Bir olay ya da duruma olduğundan fazla tepki vermeye abartma diyoruz biz. Örneğin, mutfakta dağlar kadar bulaşık vardı. Burada abartma yapılmıştır. Dağlar kadar bulaşık vardı. Nasıl dağlar kadar bulaşık olsun ki arkadaşlar? Burada fazla bir tepki verilmiştir. O yüzden bu da abartma olmuştur. Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi bu şekilde kısa konu anlatımları yaparım her zaman. O yüzden e, bence bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Zaten bu kadar yazdım. E, kişileştirme, konuşturma, benzetme ve abartmaya burada örnekler vererek kısa bir açıklama yaptım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.